Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde maklube var. Patatesimizi iyice kızartıyoruz. Maklubenin içine patlıcan, biber koyanlar da var tabii ki. Ama ben sadece patates ve etli seviyorum. O yüzden sadece patates ve et koydum. Patatesim iyice kızardıktan sonra önceden haşlamış olduğum etimi ekleyeceğim. Haşladığım etimi de ekliyorum. Patateslerim iyice kızardı çünkü. Şimdi de önceden ıslatmış olduğum pirincimi ekliyorum. Fazla karıştırmıyorum ki etli patates dipte kalsın. Sunum için de güzel oluyor. Haşlamış olduğum etin suyunu ekliyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Karabiber de ekleyebilirsiniz. Karabiber de çok güzel yakışıyor pilava. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun.